Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle şekilleri öğrenelim. Şekilleri öğrenelim hem de hamur açalım. Ne dersiniz? Evet, önce hamurumuzu açıyoruz. Açıyoruz oklavamızla. Açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz ve çok lezzetli kurabiyeler yapacağız. Bu kurabiyelerle birlikte şekil öğreneceğiz. Evet, dikdörtgen, daire, oval, kare, kalp, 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 kare, daire, oval. Evet, kurabiyelerimizi kestik, fırına gönderiyoruz. Hmm, kokuları da geliyor mis gibi. Ve tüm kurabiyelerimizi köpekçiklerimize yediriyoruz. Hadi hepsini teker teker yedirelim. Kare, kare, kalp, kare, oval, oval, dikdörtgen, daire, kalp, kalp, daire. Evet, tüm köpekçiklerimizi doyurduk. Hadi şekilleri öğrenmeye devam edelim. Diğer seviyeye geçelim ve şekilleri öğrenelim. Bakalım yeni şekiller çıkacak mı karşımıza? Evet. Şimdi tekrar hamurumuzu açıyoruz. Lezzetli kurabiyeler pişirip şekilleri öğreneceğiz.
Bu be, e,
Bundan daha eğlenceli şey var mı acaba?
Yıldız,
Başlıyoruz. Yıldız,
dikdörtgen, daire, üçgen, kare, dikdörtgen, dikdörtgen, kare,
dikdörtgen, daire, üçgen, kare, dikdörtgen, kare,
üçgen, kare,
üçgen, kare, daire.
daire,
Evet, kurabiyelerimizi kestik ve şimdi fırına gönderiyoruz. Piştiler ve köpekçiklerimize yedirme zamanı.
dikdörtgen,
Evet köpekçikler, yiyin ve doyun.
kare, kare, üçgen, üçgen, daire, dikdörtgen, yıldız, kare, daire, daire.
Evet, üçgen, üçgen, daire, dikdörtgen, yıldız, kare, daire, daire.
E, ayarlayıp
Ve evet, bu şekilde renklerimizi öğrenmiş olduk.
ilk fayansı.
Başka oyunlarda tekrar tekrar görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.
Tabii tabii. Bu fayansçı var ya, senin geçen gün duvarı fayans yaptırdığın Fa şey Oktay'ın yer.
Kanalıma abone olun.
O adamdan mesela.